Selam arkadaşlar, ben Scainter. Bugün sizlerle beraber bayağıdır düşünüyordum aslında yapmayı. Full zırh delme Wukong yapacağım. Sanırım full, full can çalma ve e, kritik yapmış olmam lazım şu an. YouTube kanalında olması lazım. Yoksa da gelecektir. Karşımda bu arada Azir var arkadaşlar. Kanalı desteklemek amacıyla da şu an videoyu durdurup beğenip abone olup vesaire zil çanı da açarsanız arkadaşlar mutlu olurum videolardan haberdar olmak için. Bu arada karşımda Azir var ve geri ürünleri ekranda görüyor olacaksınız. E, Kara Hasat tercih ettim yapacağımız bu e, bu itemlerde vesaire ürünlerde. Şöyle bir şey var. Sinsi Pençe alacağız. Sinsi Pençe inanılmaz güzel oluyor. Ben daha önce denemiştim zaten yayınlarda. Şöyle bir level midde Wukong'la hiç oynamamıştım ama şöyle bir deneyelim en azından ki kazanacak kazanacağızdır zaten. Burada sıkıntı yok. üç tane potum var daha. Şu Sinsi Pençe ulti kombosunu göstermek istiyorum sizlere öncelikle. Şöyle bir Azir W'sünü atmışken hemen Dark Harvest'ımızı patlatalım. Kuleden çok hasar yedik. Flash atabilir üstümüze. O kuleden hasar yemeseydik kesmiştik şu an. Ama hiç sıkıntı değil. Aynen bu şekilde zaten adamın daha bariyerine tepki verdirtmeden tek atacağız. Daha bu hiçbir şey. Birazdan Sinsi Pençe ile birlikte Azir neye uğradığını şaşıracak. Kara hasatımızı aldık. Çok güzel. Base'imizi atıp tekrar koridora geliyoruz. Arkadaşlar bu videodan sonra da büyük ihtimal sizlere kolay lig atlamak için ne yapmanız gerekiyor? League of Legends'ta vesaire mental nasıl korursunuz? Ee, böyle ligler arasında yakın, yakın olanları böyle çok kıyaslamayacağım. Yani onun için özel bir video atmayacağım. Atıyorum mesela demir ile bronzu aynı videoda yapabilirim büyük ihtimal ama tüm liglere bir videoda yapamam maalesef. Hem çok uzun olur hem de çok verimli olmaz diye düşünüyorum. Ee, o yüzden ya tahminimce ya bir ya iki video sonra bu dediğim videoyu yapmayı düşünüyorum sizlere. Eminim lig çıkmak isteyenlere vesaire lig kasmak isteyenlere çok faydası olacaktır. Şöyle koridorumuzu şimdi yavaş yavaş pushlayalım. Şimdi Azir biraz yaklaşıyor. Azir'in şu an arkadaşlar hem bariyeri var hem de flash'ı var. O yüzden birazcık geri duracağız. Yani çok kesemeyiz ama en azından bir şöyle bir takasa girelim Azir'le. Görüyorsunuz zaten ne kadar fazla vurduğumuzu. Ne yaptık? Kombomuzu yaptık. W bu sefer geri çıkmak için kullandık. W her zaman agresif için kullanmayın. Ultiniz varken de yokken de. Şu an Dark Kara Hasat almak için gireceğim. Hatta neredeyse öldürdük Azir'i. Azir şu an ne uğradığını büyük ihtimal şaşırmıştır. Azir tekrar base'ine gidiyor. Ama base'e giderse arkadaşlar burada oyunu da biter. Base'e gitmezse gene oyunu biter. Şu an sadece bariyerine ve flash'ına güveniyor ama hani Azir'e neye uğradığını şaşırtacağız. Yap şimdi yapacağımız fake de arkadaşlar. Azir'in önce bariyerini alacağız. Şimdi gösteriyorum o fake'i de. Gördüğünüz gibi şu an fake'imizi attık. Gördüğünüz gibi sadece Q ile beraber bunu yapabilirsiniz. Çok kullanılmayan bir taktiktir ama çok da fazla işe yarar. Mesela ben bu W fake'ini her zaman yaparım. S, S kombosu diye, yani S kombosu demeyeyim de S fake olarak geçiyor bir tık. Şöyle yardıma gelir mi Shyvana?
Shyvana'nın gözleri kör arkadaşlar. Hala kör. Umarım bir gün kendisine göz almayı unutmaz Shyvana. Biraz daha ping atsak görür mü? Yok, görmüyor arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Adamın kafasına biraz daha ping atalım. Uykusu falan var herhalde. Açılsın. Biraz biz gör neyse biz Shyvana'lık yapmayalım arkadaşlar. Yardıma gidelim gene de. Daha Azir gelirse keseriz. Şu an ben Volibear'a kendimi göstermediğim için onu da keseceğim. Ama Azir şu an geliyor yanımıza. Lee Sin buralarda yakın biliyorum. Evet. Ne kadar tam ignite atarım. Çok güzel. O kill'i de aldık. Maalesef Shyvana'yı kaybettik ama önemli değil. Ben bu arada bunu da keseceğim arkadaşlar. Ama bir tık geri çıkmam lazım. W bekliyorum. Ah, W'm gelse Azir'i dönüp kesecektim ama hiç sıkıntı yok. Çok fazla gold'um var. Burayı Shyvana çok kötü oynadı maalesef. Böyle jungle'lar geldiğinizde moralinizi bozmayın. Görüyorsunuz bana da geldi mesela ama bu kötü jungle'ı bile taşıyacağız arkadaşlar. Hemen Sinsi Pençe'ye adım adım gidiyoruz. Şimdi biz burada ne yaptık? Evet, Azir şu an top'a gitti arkadaşlar. Zaten ne zaman ben video çeksem karşımdaki ezilip koridor değiştiriyor. Yani bu top lane'de sanıyordum ama mid lane için de aynıymış. Hiç sıkıntı yok. Yapacağımız bu build'de kimse bize karşı duramayacak. Ama çok güzel bir oyun bu. Bizim bu build'imiz için. Onu da söylemek istiyorum sizlere. Şimdi burada ne yapıyoruz? Sakin sakin farmlarımızı alıyoruz. Çünkü Sinsi Pençe'ye hızlı gitmek istiyorum. Hatta şu an bu itemlarla beraber, beraber Kara Hasatım da dört gayet yeterli. Ignite'im ve full combo ile birlikte şu an Lee Sin'i kesebilirim. Ama Lee Sin altı oldu maalesef. Ama en azından bir takasa girelim. Size, size E Q'nun bir hasarını göstermek istiyorum. Hatta kesmeyecektim ama gerçekten Lee Sin, arkadaşlar Lee Sin neden böyle yaptı? Fark ettiyseniz Lee Sin habire arkama geçmeye çalıştı. Beni kule altına falan atmaya çalıştı. Bu Lee Sin'lerin genel bir problemi galiba. Ama Lee Sin de, Lee Sin de yatırmaya başardık aşağıya. Hemen koridoru pushluyorum. Hatta Lee Sin belki top'a gidip koridor boş bile kalabilir. İki top lane yapabilirler. Hemen Lee Sin'i öldürdüğümüz için teleportunu da attığı için hemen burada plate'leri kasıyoruz. Volibear gelmezse umarım. Sinsi Pençe ile bayağı güçlü döneceğiz derken Volibear da geliyor. Şimdi Volibear'a bir fake atalım. Volibear şu an ben fake, fake attığımı sanıyor diyecektim ama yememiş. Fake'imi attım bu sefer ama. Evet, onu çok güzel düşündü Lee Sin ama hızlı bir flash reaksiyonu gösterdik bize. Gayet güzel. Hemen Sinsi Pençe alıyoruz. Koridora geliyoruz. Can yakmaya başlıyoruz. Hem de Lee Sin ultisi yokken. Şimdi Sinsi Pençe'mizi aldık. Şimdi Lee Sin ultisi yok dediğimiz gibi. Şimdi hemen Lee Sin'e gitmeyeceğim. Buradaki farmlar daha değerli Lee Sin'den. Hani rakibimizi o kadar <laughs> önemsemiyoruz. Şimdi buradaki farmları biraz alıyoruz. Ee, Lee Sin'le ultimiz aynı anda gelecek diye düşünüyorum. Şimdi size Sinsi Pençe'nin olayından bahsedeyim yapmadan önce. Arkadaşlar ulti ile biliyorsunuz ultiye bastığınızda Wukong'da dönüyorsunuz ya. Hiçbir skill'e basamıyorsunuz. Eğer Q'ye basarsanız ultiniz iptal oluyor. E'ye basarsanız aynı şekilde ultiniz iptal olur. Ama şöyle bir olay var. Siz ulti bastığınızda Sinsi Pençe'ye basarsanız yolda giderken herkesi havaya kaldırıyorsunuz. Böyle Yani o animasyonunuz iptal olmuyor yani. Ultiyle hala vurmaya devam ediyorsunuz ve adamın içine uçuyorsunuz. Sanki E basmış gibi oluyorsunuz. Umarım bunu anlatabilmişimdir. Hatta şimdi birazdan size göstermeyi deneyeceğim. Ama önce bir Lee Sin ultisini almak istiyorum. Ya da biraz canını azaltayım ki ee, ultimiz falan boşa gitmesin. Böyle biraz geriye çıkıyorum. Zaten W Q ile şey E Q ile beraber bayağı fazla vuruyoruz. Ve bu build'i, e, bu build'i kasacağımız için de cooldown'umuz bayağı düşük olacak, bekleme süresini azalmamız. Hemen şurada bir fight var. Hemen takıma yardım etmeye gidelim. Ordumu da attım şuraya. Volibear neredesin? Gel bakalım Volibear buraya. Bu arada biliyorsunuz Sinsi Pençe'nin şöyle de bir olayı var. Sinsi Pençe rakip flash atsa bile devam ediyor, yani takip ediyor. iki yüz yirmi iki vuruyoruz bu arada sadece bir tane Q ile. Ve adamın ilk iki tane Q atsam arka arkaya acaba ne kadar vuracağız? Onu ben şu an merak ettim. Hatta gelin beraber şöyle bir E Q kombomuzu atalım Lee Sin'e. Hatta dokuz level oldum. Lee Sin güzel düşündü. Kestik. O da bizi kesti. Helal olsun. Çocuk güzel oynadı. Birazcık ben kötü oynadım burayı. Ama en azından birebir takas. Hiç sıkıntı yok. Biz ne kadar kill alırsak oyun o kadar hızlı biter. Şimdi diğer item olarak da ben Youmuu gitmeyi düşünüyorum. Hem ultiye bastığında daha da hızlanalım. Hem de Sinsi Pençe'deyken vesaire inanılmaz bir hareket hızına sahip oluruz. Şimdi Youmu'ya gideceğiz arkadaşlar. Youmu'yu aldıktan sonra da bayağı işimiz kolaylaşacak. Bu arada ben e, bot olarak da Ionia çizmelerini tercih ediyorum. Neden diyeceksiniz bu oyun? Hem midde oynadığımızdan dolayı hem yaptığımız build, girdiğimiz ürünler vesaire çok alakası var bununla. Ne kadar fazla düşük bekleme süresini azalma, o kadar fazla zırh delmeli Q vuruşumuz arkadaşlar. Zaten olayımız düz vuruşlarda değil, sadece Q ve E skillinde ve ultide. Yani E bile değil aslında, Q ve R'de. Ama tabii ki Azir'in olmaması bizim için bir dezavantaj. Ben bu yüzden top lane'de yapmadım. Böyle bir Lee Sin'e Q atalım. Lee Sin ultisi yokken bir fightlayalım. Ama Lee Sin bizim Q'muzdan da kaçamayacak. Gördüğünüz gibi Lee Sin'in gelmesi de pek bir önemli değil ama Azir olsaydı tabii ki de çok daha kolay olacaktı koridorumuz. Hemen buraya pushluyoruz. Ne yapıyoruz? Bakıyoruz takım biraz kaybediyor. Tamam, Shyvana top'taysa biz ne yapıyoruz? Hemen bota gidiyoruz. Şimdi botta aslında göstermek istediğim olay. Bu build'le beraber A D carry ve Soraka'yı teklemek istiyorum ben sadece. Hemen rakip takımın red'i var mı ona da bir bakalım. Yokmuş. Ama Vayne galiba base mi attı? Yok, atmamışlar. Şurada eğer kontrol totemi yoksa ikisini de keseriz. Tamam, yokmuş. Çok güzel. Nautilus'a gelirse buraya bir kule altımız çok rahat bir şekilde var. Nautilus'un ultisi de geliyor. Önce Soraka'ya gireceğim. Şimdi biraz bekletiyorum. Yavaş oynuyorum ama Nautilus'un girmesini bekliyorum. Evet, Nautilus hala girmedi ama yapacak bir şey yok.
Zaten ihtiyacımız da yok. Nasıl, yani Nautilus çok kötü oynadı farkındaysanız ama önemli değil bizim için. Biz oynayacağımız oyunu oynadık. Hemen base atıyoruz şimdi. Youmu'yu bitirdik mi? Bitirememişiz. En azından bir parçasını da alalım. Sonraki base'imize bitiririz. Şimdi Youmu'yu alıp tekrar mid'e gidip iyisini bir kez daha keselim. Şimdi bu durumda siz jungle oynuyorken şu hatayı yapmayın arkadaşlar. Ben bota yardıma gittiysem sen bu red'i değil. Sen bu koridordaki minyonları almak zorundasın yani bir jungle olarak. Hem kendin açından daha iyi yani öne geçeceksin X P olarak ve gold olarak, hem de benim kulemi savunmuş olacaksın. Farmlar vesaire boşa gitmeyecek. Sonuçta ki buradaki duran yaratık her zaman duruyor ama bu farmlar her zaman durmuyor arkadaşlar. Jungle oynayanlar için de böyle bir trick geçeyim dedim araya. Yani mid lane içinde, top lane içinde çok yanlış yapılıyor bu düşük yollarda vesaire. Ya bunu da niye söyledim? Diğer videomuz dediğim gibi lig çıkmalı vesaire video olduğu için şimdi aklıma bu geldi, hemen bunu söylemek istedim sizlere. Lee Sin top'tayken bize Lee hemen bir top'a çıkalım. Maalesef ultim yok ama burayı tabii ki de ikisini keseceğiz. Önce Volibear'dayım. Ama Volibear gitmeden C C attı yani bizi sersemlettiği için. E, hatta Lee Sin niye böyle oynuyor? Lee Sin oynadığı yanlış bir oyun. Hiç sıkıntı yok. Ben kesemeyeceğimizi düşünüyordum ama e, kestik. Hiç sıkıntı değil. Şimdi buraya hemen pushluyorum. Şu an ne yapmamız lazım? Şimdi bu kulenin farmları, bu kuleyi farmlamamız lazım. on dört dakika on dört olana kadar. Burada Teemo'nun mid'e gitmesi gerekiyor ki e, farm kaçırmasın o da aynı şekilde ama Teemo maalesef top'a geliyor. Hatta Teemo bu neden buraya T P atıyor ben anlamadım. Mid'e atması gerekiyordu. Tamam, Teemo buraya oynamak istiyor. Biz de base atalım. İşte görüyorsunuz mid'i kaybediyoruz. En azından Shyvana bu sefer tutacak. Hemen base atıyoruz. Youmu'yu alıp tekrar geliyoruz mid'e. Arkadaşlar Youmu'yu da bitirdik. Şimdiki item'ımız Tahsildar olacak. Tahsildar'la beraber artık karakterin en uç noktasına geçeceğiz. Dakika on dört daha ve on iki kara hasatımız var. Onu da söyleyeyim sizlere. Şimdi hasarımızın gücünü şu an anlamayabiliyor, anlamayabilirsiniz. Şöyle hemen bir bot lane'e bir ziyaret etmek istiyorum. İadeyi ziyaret şeklinde. Hatta benim yürüyelim. Direkt hatta middeki farmı boş verdim. Size direkt hasarımızı göstermek istiyorum. Hatta onun için can atıyorum. Hatta üçünü beraber nasıl aynı anda keseriz? Onu da göstereyim. Önce Soraka'ya gireceğim. Soraka'ya girmek kal-, gerek kalmadı ama görüyorsunuz sadece E Q R attım. Şimdi bahsettiğim olay da şu arkadaşlar. R'ye basıyoruz. Bakın. Ah, R bittiği için gösteremedim. R biraz erken bitti. Hiç sıkıntı değil. Birazdan gene gelecek bir buçuk dakika sonra ultimle, e, Sinsi Pençem. Bu sefer göstermek istiyorum sizlere. Hatta kesmesem de yapacağım. Hemen şimdi mid'e geliyoruz. Mid'i farmlıyoruz. Arkadaşlar oyunda lig çıkmak için görüyorsunuz. Mid lane'de de olsa top lane'de de olsa ne yapıyorum? Hep aynı yerlere gidiyorum. Top lane şey gank atıyorum. Böyle koridorumu kazanmam yeterli değil. Sürekli diğer koridorlara da yardım ediyorum. İşte bahsettiğim olay bu lig çıkmak isteyen arkadaşlar için mesela bakın Volibear vesaire hani jungle olduğumu düşünüyor adam. Zaten artık o kadar güçlüyüz ki Volibear'in vesaire artık karşımıza tanklığı bile yani gereksiz. Gereksiz tank kasıyor yani. Hiç tank kasma yani. Git A D git daha iyi Volibear'cım.
Youmuu ile beraber Sinsi Pençe bayağı iyi olacak. Ben bu kulede bir hasar vermeye başlayalım. Görüyorsunuz full armor pen gittiğimiz yani full zırh delme inanılmaz derece kuleleri de fazla vuruyoruz. O hatayı yapar mısın değilsin. Şu acaba Soraka'ya nasıl vuruyoruz? Ben onu çok merak ediyorum. Umarım bitkinliği yoktur. Şöyle gelin beraber hatta deneyelim. Şimdi R'ye basıyorum. Sinsi Pençe basacağım ama Sinsi Pençem maalesef gelmemiş. Arkadaşlar maalesef Sinsi Pençem olmadığı için gösteremedim. Neyse sıkıntı yok. Hemen şimdi tahsilleri bitirip tekrar gelip Soraka'ya o bize yaptığı egzoz bitkinliği ben ona yapacağımı biliyorum. O bitkinliği bize atıyorsa birazdan tek yemeğe de hazır olsun. Arkadaşlar şimdi Youmu'yu basıyoruz hemen koridoru gelmişken. Azir'in ultisi varsa... Ne? Bu hasar ne? <laughs> Arkadaşlar galiba bir saniye içinde ikisini de kestik. Yani inanılmaz fazla vuruyoruz. Hatta gelin şöyle bot lane'e ben test etmek istiyorum asıl. Şimdi bitkinliğin de yok. Ne yapacaksın Soraka? Ultime'de beş saniye var. Önce Soraka'ya gireceğim arkadaşlar. İnanamıyorum. beş yüz vurduk. Arkadaşlar galiba yaptığım en çok vuran ve en iyi yaptığım build'lerden birisi olabilir. Yani inanılmaz fazla vuruyoruz. Farkında mısınız? Biliyorum itemları çok erken aldık ama resmen tek atmaya başladık. Ama söylemiştim size bu item'la beraber artık Wukong'un en yüksek hasarına ulaşacağımız nokta bu build'dir arkadaşlar. Bunu söyleyeyim sizlere. Kara Hasat'la beraber inanılmaz fazla oluyor. on dokuz kara hasatımız var ve dakika daha on yedi. Yani dakikadan fazla kara hasatımız var şu an. Şimdi Sinsi Pençem olmadığı için gösteremiyorum gene. Ah, ward'a attım Q'mu yanlışlıkla. Şimdi burada Azir'e gideceğim. Ah, Soraka yetişti. W attığı için öldüremedim arkadaşlar ama hiç sıkıntı değil. Zaten iki buçuk K param vardı. Bu benim yanlışımdı biraz. Çok fazla vurduğum için çok fazla gaza geldim. Şimdi burada hemen bir item seçelim. Arkadaşlar sıradaki item olarak gecenin kıyısına karar verdim. Neden? Çünkü Soraka'nın E'si vesaire benim çok nasıl derler oynayışımı bozuyor. Vayne'in E'si aynı şekilde. Bunları engellersem ilk bir keresi bir kerelik bana yeterli bana yeterli olacağını düşünüyorum. Hemen şimdi oyunda fazla uzatmamanız lazım. Bunu kesinlikle öneriyorum. Bu build'i yapıyorsanız oyunu erken kapatmanız lazım. Çünkü ilk başta çok güçlüsünüz. Sonrasında herkes kasıldığı için biraz gücünüz azalıyor maalesef. Şimdi ben sizlere gösteremediğim o komboyu birazdan göstermek istiyorum en azından. Tamam, bot lane'i kestiler zaten. Hemen bir de gidiyoruz. Arkadaşlar şöyle bir dipnot geçeyim. Bu yaptığımız full e, zırh delme build'inde ufak tabi olsa kritiğimiz olduğu için yani yüzde yirmi yüzde otuz kritik şansımız var. Hani en azından bir kez kritik vuruş şansı Q'ya gelirse rakip takım neye uğradığını şaşırıyor. Onu da söyleyeyim size şimdiden. Ama buradan biraz kaçmam lazım. Çünkü rakip takım inanılmaz derece kinlenmiş durumda bize.
Derken Volibear <laughs> neye uğradığını şaşırdı. Birazcık geri çıkarak oynamam lazım maalesef. Ah, Vayne gelmiş. Arkadaşlar sıkıntı yok. Gecenin kıyısını bitirdik şimdi. Gecenin kıyısıyla beraber artık şova başlıyoruz. Ama oyun dediğim gibi biraz erken kapatmamız lazım. Zaten gördüğünüz gibi dört item şimdiden olduk. İtemler biraz ucuz ama sıkıntı değil. Şimdi bununla beraber ne yapıyoruz? Son item'ı seçmem lazım. Hemen son item'a da bir bakalım. Arkadaşlar son item olarak ya koruyucu melek ya da karabalta almayı düşünüyorum. Çünkü farkındaysanız inanılmaz fazla vuruyoruz ama hayatta da o kadar kalamıyoruz. bin dokuz yüz canım falan var ama ne zırhım var ne büyü direncim var. Tek yiyorum, tek atıyorum. Böyle bir build. Biraz riskli ama biraz da dikkat ederek oynamanız lazım. Ben şu an tam fokuslanamadım son bir iki ölüm. Çok saçma öldüm, farkındayım. Ama hemen şimdi telafi edeceğim. Derken zaten Volibear hala bizden tek yemeye devam ediyor. Şimdi sizlere bahsettiğim o ulti kombosunu göstereceğim Soraka'da. Şimdi arkadaşlar ultideyken görüyorsunuz şimdi arkasına geçtik. Tam gösteremedim ama umarım anlamışsınızdır. Evet, çok hasar yiyoruz. Biraz geriye çıktım. Baron olabiliriz aslında burada. Gelin baron alalım. Takım hemen barona çağırıyorum. Arkadaşlar burada direkt seriallerin garezini, garezini almaya karar verdim. Biraz daha full zırh delme gidelim. Şu an zırh delmemiz yetmiş üç yüzde yirmi olarak gözüküyor. Şimdi tek atacağız ama dediğim gibi tek de yiyoruz. Ona göre biraz oynamamız lazım. Takım çok kötü oynuyor arkadaşlar. Özellikle jungle'ımız var. Adam iki altı oynayıp herkesi küfür falan ediyor. Gerçekten iğrenç bir oyuncu. Siz böyle olmayın bu tarz insanlar. Ee, en azından kötü oynadığınızda biraz susun. Bakalım bir hasarımızı test edelim. dört yüz on vuruyoruz ama maalesef hani çok fazla zırhı var Lee Sin'in. Benim Lee Sin'den uzak durmam lazım. Şu an onu anladım. Lee Sin'den uzak durup bot lane'i kesmem lazım. Şu an zaten tek başıma hepsini kesebilirim Lee Sin hariç. Şöyle bir yoğumumu bastım. Uf, ne güzel vurduk ya Q'yu. Ama Lee Sin'i işte kesemiyoruz. Takım da kesemiyor galiba arkadaşlar. Ben hepsini kesiyorum ama bir Lee Sin'i kesemiyoruz şu an bu yaptığımız build'de maalesef. Ee, galiba o da öldü. Birazcık adama tabii ki de pentasını vermeyeceğim. Evet, maalesef pentasını atladım. Sıkıntı yok. Ama oyun burada bitmeyecek. Biz de orada güzel ikisini kestik ama bizim takım arkadaşlar inanılmaz berbat oynuyor. yirmi yedi killim var ama hala kazanamıyorum oyunu. Ama bu oyunu taşıyacağım. Hiç sıkıntı değil. Yani bu kadar berbat takım bile artık taşırsak helal olsun bize. Hemen doğalım. Hemen zaten item'ımız da bitti. Şimdi tek atmaya devam edelim. Şimdi burada alacağımız tek şey iksir. Arkadaşlar takımın o kadar berbatlığını size şöyle göstereyim. Caitlyn'imizde seyyah çizmesi var. Yani gezgin çizmesi. İnanılmaz derecede komik bir durum.
Şimdi hasarımızın tam testini va- etme vakti. Çok güzel. En azından burayı kesmeye başardık. Takımımızdan artık on dakikanın sonunda Lee Sin'i de kesmeye başardı. Hemen şimdi koridorları pushluyoruz. Saldırı hızım biraz az ama gelin beraber bakalım e, bu itemlarla ejderi ne kadar sürede alıyoruz. Ben de merak ettim. İlk defa deneyeceğim hatta. Hatta Volibear'e ne kadar vuruyoruz? Önce Drake'imizi alalım. Ondan sonra Volibear'le ilgilenelim. Yat oğlum aşağı Voli. Volibear'le hiç ilgilenmiyorum hatta. Ejder için teşekkürler. Şimdi koridorumuzu pushluyoruz. Şu an yirmi dokuz killimiz var. Yani inanılmaz fazla ve otuz kara hasatımız var. Şu an direkt arkadaşım oyundan direkt sileriz yani, öyle söyleyeyim. Dosyasını, database'den her şeyi o karakteri ve o adamı oyundan siliyoruz yani. Size öyle söyleyeyim ama bir tık da tek yiyoruz. Onu bir şekilde çözmem lazım. Lee Sin'den sadece uzak durmam lazım. Şu an onu anladım tekrardan. Adam penta attığında. Ee, şimdi şöyle biraz buralarda bir yerlerde adamları bekleyelim. Bakalım ne zaman gelecekler. Özellikle Vayne ve Soraka'da hasarımı inanılmaz merak ediyorum. Hatta Soraka'yı gördüm. Şöyle güzel gece kıyısı da geldi. Şu bitkinliği yemeden bir Soraka'ya hasar testi yapmak istiyorum. Gelir mi Soraka? Azir de olur. Hiç fark etmez. O Azir geldi. Ah, Azir tam kaçtı. Şu Soraka'yı arkadan indirmem lazım benim. Ama Lee Sin geldi. Bir tık kaçmam lazım buradan. W'sunu atsın. Soraka'ya gidiyorum. Önce Soraka, arkasından şimdi Lee Sin. Çok güzel. Burayı da kesmeye başardık. Oyunu fena taşıyoruz. Görüyorsunuz. Yani otuz bir killimiz var. Sıcı otuz iki sistemimiz var. Ona rağmen hala oyun eşit gidiyor. Çok komik bir durum ve takımda kırk iki kill var ve otuz bir kill bizde arkadaşlar. Bu oyunu kesinlikle kazanmamız lazım ve hasar tablosunu inanılmaz merak ediyorum. Artık alacak item kalmadığı için Shyvana'da redimizi çaldı. Böyle geri zekalı bir oyuncu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani taşınmaya bile hak etmiyor. Emin olun videoda olmasa ben bu adama oyun falan kazandırtmazdım. Zaten rakip takım daha fazla hak ediyor. Ee, hemen karışımımızı alıyoruz. Hemen koridorları pushlayacağız. Koridorları pushlamak her zaman çok önemli. Gördüğünüz üzere kritik vurduk yanlışlıkla yüz yirmi ihtimalle de olsa. bin on dokuz vurdu. İnanılmaz fazla. Şöyle on dört saniye varmış. Şöyle ben Soraka'ya gitmek istiyorum Azir'e. Bir tane Q vuracağım. Bakalım ne kadar vuracağız. <laughs> bin yüz on beş. Lee Sin'e de Q bekletiyorum. Tak. İnanılmaz fazla vuruyoruz. İnanılmaz fazla. Yani Soraka gerçekten oyundan soğumuş olabilir. Bakın Soraka yarıcı ondayken yok oldu falan diyorlar. Soraka o kadar çok tek yiyor ki bizden. Warmog falan almaya <laughs> başladı arkadaşlar ama bilmiyor ki hiçbir önemi yok. Bizim zaten full zırh delme gidiyoruz. Adamın onuncu ölümü ve kafayı yedi. Bize beddua okumaya falan başladılar. Şöyle Vayne'de denemek istiyorum. Evet. Şimdi gelin beraber size şimdi R'nin kombosunu göstereyim. Yani Sinsi Pençe ile. Arkadaşlar R'ye basıyoruz. Gördünüz mü? Ne oldu? R adamın üstüne E gibi uçtu. Oyun video kapanmadan bunu da göstermiş oldum sizlere.
Bayağıdır gösterememiştim, söylemiştim ama olayı da bu işte Sinsi Pençe'nin. Bence gayet kullanışlı. Flash'ı sadece şu an size sırf göstermek için attım. Yoksa flash atmadan da bunu yapabiliyorsunuz. Peki her şeyi test ettik. Rakipteki tüm hasarları gördük. Hatta Lee Sin şu an bizi keser mi? Lee Sin'in şu an neredeyse Q yedi için yüz on beş armor vardı ama Q yemese iki yüz üç yüz armor vardır bunun. Evet, yüz seksen armor var arkadaşlar. Neyse riske atmıyoruz. Dediğimiz gibi Lee Sin'den sadece uzak duruyoruz. Diğer herkese tek atmaya başlıyoruz. Sanki atmıyorduk değil mi? Yoğumuyu bastım. Bir Rengar gibi oynuyoruz farkındaysanız. Yani inanılmaz fazla vuruyoruz. Ah be, onu bizi ittirmese buraya kaçacak Lee Sin. Aynen farkındayım. Okey, ondan da asistimizi aldık. Gayet iyi. Peki kırk kill alır mıyız bu oyun? Oyun bitmeden. Dakika otuz bir, otuz yedi kara hasatımız var. Dakikadan hızlı kara hasat kasıyoruz. Bayağı iyi. Ama galiba oyun burada bitti. Gelin Soraka'yı bir kez daha keselim. Soraka gerçekten çıldırdı bu oyun. Şöyle E ile gidip Sinsi Pençe basacaktım ama maalesef basamadık. Şöyle Sinsi Pençe mesafeme girer mi? Tamam, Volibear'ı keselim. Ah, arkasına geçtik. Ah be. Maalesef çeşme vurdu bize. Neyse oyun galiba burada bitti. Ay, bitmeyecek mi yoksa? İşte dört bin sekiz yüz gold'umuz var arkadaşlar. Ayakkabıyı burada artık satma kararı aldım. Zaten oyunda bitirdiler. Arkadaşlar son item olarak karabalta aldık. Bir tane de potion alıyoruz. Oyun bu arada bitmedi. Ben oyun bitti diye biraz saldım ama yüzde galiba yüzde otuz zırh deşmemiz oldu ve inanılmaz yüksek bir rakam bu. seksen üç zırh delme gözüküyor. yüzde otuzda bunun şey galiba bu ayrılmış olarak mıydı? Ha, yüzde ellini söylüyor. Aynen, yüzde otuzunu yok sayıyor şu an. Bu inanılmaz fazla bir sayı şu an. Şu an rakip takım Baron'da maalesef biraz yavaş koşuyoruz. Hatta şöyle bir gidebilir miyiz? Gidersek büyük ihtimal durdururuz. Ha, rakip takım Baron'da değilmiş. Ben şu an Vayne ve Soraka'da inanılmaz hasar yapma, teslim yapmak istiyorum. Şöyle Vayne'e bir çok yavaş koşuyoruz maalesef şu an. Vayne gelir mi? Gelmedi Vayne. Sinsi Pençe'yle tek Q attım. Sadece tek Q. <laughs> Tek Q ile kara hasat patladı. E biliyorsunuz hasar vurmuyor zaten. A P vuruyor. Tek Q ile öldürüyoruz. Bir tane sana vuralım. yedi yüz bir. otuz sekiz kill olduk. Onu bir dojlayalım. Bizim hedefimiz zaten Lee Sin değil. Çok güzel. Youmu'yu basıyorum botum olmadığı için. Tamam, o kill de aldık. kırk kill maalesef olamadık. Olsun, hiç sıkıntı değil. Hatta iki killimiz var aslında. Vayne'e Lee Sin şey Soraka hayattaymış.
Şöyle Soraka'ya bir hasar test yapalım oyun bitmeden. Ama bizim takım oyunu bitirmek istiyor. Bir anda Vayne'e döndüm. otuz dokuz kill yapacak mıyız? kırk kill yapmayı başardık ve oyun da tam da bitti. Bence bayağı iyi oyundu. kırk kill ile oyunu kapattık. Full zırh delme Wukong'la hasarı çok fazla merak ediyorum. Gelin birlikte hasarlara bakalım. Arkadaşlar şimdi size söyle söyleyeyim. Hadi bir tahmin yapın. Kaç K vurmuşuzdur? Hemen size ekrana vereceğim. Aslında yaptınız mı? Tak arkadaşlar totalde yetmiş iki K vurduk. otuz dört dakikada. Artık kaç kara hasatımız var ben artık göremedim. İnanılmaz. Hatta rünlerden şöyle bir bakalım onu da. Kaç yapmışız? kırk iki kara hasat, kırk kill. İnanılmaz bir oyundu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala destek olmak amacıyla abone olup yorumlarda da kesinlikle belirtmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.